Ee, herkes takip ediyordu. Ben de takip ettim. Dedim ki tanışmak nasip olursa yayında bir gün tanışırız dedim. Kuzeyciğim teşekkür ederim. Ee, çok muhtemel Oktay'cım çok teşekkür ederim. O Kuzeyciğim çok teşekkür ederim. Ekran böyle canlanınca ben kendime geliyorum. <laughs> Ee, bu İşsizler Parti Başkanı Doğulu anneanne.
Cümle de yarı kaldı.
He.
O yüzden dedim ki bizi dedim yayınlarda mutlaka ziyaret eder bir gün. Yani ben takip ettim, geri eder etmez bilmiyordum. Ama baktım şu an etmiş. O yüzden var olsun, eksik olmasın. Nerelisin bu arada İşsizler Parti Başkanı? Mehdi'cim teşekkür ederim. Hoş geldin. Anneannenin ellerinden öpüyorum, saygılarımla demiş.
Ben de gözlerinden öpmüşüm. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Az önce ekran bir canlandı, fark ettiniz mi? Bir...
He he, arka arkaya geldi.
Evet. Her gün yayın yapamayız arkadaşlar. Hem psikolojik olarak hem mental olarak çok yorucu bir tempo demek yani.
Üç gün kafidir.
Üç gün iyi. Mehdi! Mehdi'den dolar geldi. Çok teşekkür ederim Mehdi.
Mehdi şeyi aratmıyor.
Kesene bereket.
Ee, Mahmut'u aratmıyor.
Memleketliyiz sanırım kardeşim. Diyarbakırlıyız biz, İşsizler Parti Başkanı. Sen nerelisin? Anneanne toprağına Kürtçe bir şeyler söylemek ister misin?
O bizi sordu nerelisin?
He he, Ümranto teşekkür ederim. Ümranto teşekkür ederim. Ümranto! Ümranto! At yarışı gibi.
Selçuk.
Ayıcık çok seviyorum ya. Gerçekten ederi çok az ama ayıcığın beni çok mutlu ediyor ya. E tabi şato, yat, mat falan bunlara hiç girmiyorum da. Oktay'cım teşekkür ederim. Ee, şey demiş anneanne, Ahmetliyim ben Selçuk demiş.
He,
Ahmetciğim,
Aynen.
Diyarbakır, Diyarbakırlıdır.
Ahmetciğim Diyarbakır'ındır. Ben çok memnun oldum.
Kürtçe bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi.
Ben ee, İşsizler Parti Başkanı. Ben yirmi beş yıl İstanbul'da büyüdüm.
He.
Kürtçe e, konuşamıyor olmam e, benim aslında problemim, benim suçum. Çünkü e, çok fazla eve bağlı değildim. Yani evde mesela konuşuyorlardı ama ben çok fazla sokakta vakit geçiriyordum. O yüzden biraz İstanbul Türkçesi oturdu ağzıma. Yoksa biz de sonuna kadar Ahmetliyiz. Diyarbakırlıyız. Hani bilesin, aklında bulunsun.
E şimdi nerede yaşıyorlar?
Diyarbakır'da muhtemelen.
Ha? Diyarbakır'da. Yani o da senin gibi Kürtçe bilmiyor.
O biliyordur canım. O bilmez olur mu ya?
O benim oğlum bilmiyor.
Ha, o biliyor.
O biliyordur.
<laughs>
Ben bilmiyorum.
Benim oğlum bilmiyor.
Benim kendi ayıbım. Ben dile getirmek istedim. <sighs> Oktay'cım teşekkür ederim. Melih'cim sen de hoş geldin. Teşekkür ederim. En iyi on yedideyiz. Bugün en iyi biri görür müyüz? Görür müyüz?
Evet, nerede kaldık? Kusura bakmayın, bakamadım. V P'den de mesajlar geliyor. Aşağıya da bakayım. Efekti fazla abartmışsın diyor. Vallahi efekt yapmıyorum. Açar açmaz böyleydi.
Efekt nedir?
Hani böyle yüzümüz farklı görünüyor ya. Vallahi S bir bak, normal hali bu. Sıfır efekt.
Yüzümüzde bir şey var oğlum, biz fark etmiyor.
Anan, anneannenin saf temiz kalbinden öpüyorum demiş. Teşekkür ederim, sağ olasın. Abi hangi aşirettensiniz?
Vallahi aşiretimiz yoktur. Biz kimsesiz, bir Allah'ımız var. <laughs>
<laughs>
Bize isterdik öyle kalabalık aşiret. Aa Selçuk.
Allah! Kim gönderdi onu?
Bacı kalktı bacın.
Kim?
Bilmiyorum oğlum.
Başıma niye vuruyorsun anne? Acıttın. İşsizler Parti Başkanı anne, Ahmetli olan Toprak gönderdi.
He, sağ olsunlar.
Büyük hediye bu gönderdiği.
Değil
Oğlum vallahi sen bacını kaldıracaksın.
Evet.
Başı ağrıyor zaten.
Özür dilerim anne. Tam kapıyı kapattım niye?
Yok sıcaktır vallahi.
He?
Sıcaktır.
E diğer tarafı açayım.
Ee, cami.
Evet.
Peki Ferda hiç kalmayacak. Ferda ne zamandan beri yatmış?
Ana. Daha yani ben Selçuk'a yemek verirken.
İşsizler Parti Başkanı bir teşekkür bekliyor bence anneanne senden şu an. Hem de Kürtçe bekliyor.
Eyvah ve baş sıpas.
Spas, spas, spas.
Ha, tamam.
Jibir hatta Diyarbakır.
<laughs> Herhalde almıştır.
Bir demiş ki Mahmut olmayınca yerlerde sürünüyorsun kanka.
Niye sürünüyor? Allah'a şükürler olsun.
Kanka biz e, olaya burada herhangi bir rakam, herhangi bir izlenme, herhangi bir pozisyon olarak e, mantığı kovalamıyoruz.
Yani.
Biz burada ailecek ölümsüz, canlı, an ve an konuşabileceğimiz, insanlarla iletişim kurabileceğimiz keyifli bir zaman geçiriyoruz. Aklınızda şu parayı salın ve elde edemediğiniz, ulaşamadığınız paraları hayal etmekten artık ağzınızda e, şey kalmış, ukde mi kalmış denir, ne denir artık, göz mü kalmış. Salın abi. Salın. Olmuyorsa olmuyordur ya. Birinin yapmış olduğu başarıyı kötülemeyin. Lan deyin, helal olsun deyin. Adam vakit ayırıyor deyin. iki yüz üç yüz kişiye burada konuşuyor, ediyor, muhabbet ediyor. Ailesini karşına almış burada muhabbet ediyor deyin. Salın ama yani insanları insanlar üzerinden e, örselemeyin. Tamam, burada bir destekçi grubu var. Evet, bunlar iyi ama bunlar yanlış. Kelimelerinizi bence özellikle o tipler söylüyorum. Doğru seçin. Kapıyı kapatayım mı?
Yok oğlum. Vallahi sıcak oluyor.
Ha?
Sıcak oluyor.
Camı açayım.
Cami açsa nereden geliyor hava?
Ha?
Hava nereden geliyor?
Gelir ya. Hey gidi Karadeniz.